Şey, arkadaşlar kullandığım programları ve masaüstümü göstereceğim arkadaşlar. Daha çok yani bu tarz videolar için aşağıdan videoyu çok mutlu ederseniz. Nedense çok derken çok çıkıyor böyle. Bunun nedenini anlamadım. Ee, ilk önce kapak fotoğrafıyla başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane <clears throat> Fenerbahçe'nin kapak fotoğrafı var. Abi şöyle oluyor hep. Şöyle yapmayı çok seviyorum. Ee, neyse hemen sağ üst köşeyle başlayalım. Bandicam var arkadaşlar. Artık siz Bandicam mi dersiniz, Bandicam mı dersiniz? Ben Bandicam diyorum. <gasps> Neyse hemen şunu bir şuradan bir kaldıralım. Ee, ben Bandicam diyorum arkadaşlar. Burada da yani eskiden video çekiyordum. Ee, artık daha e, başka programa geçtim. Ee, daha sonra hemen şurada bir tane Zula var arkadaşlar. Türk F P Türk F P S oyunu arkadaşlar. Çok güzel. En iyisi bence. Yani en iyi F P S oyunu. F P S oyunu. Dünyada da yani dünyada var mı bilmiyorum da yani başkaları oynuyor mu, başka ülke oynamıyordur tabi. Mesela e, bir G T A gibi yaygın değildir ama yani Türkler açısından en güzel oyun, Türklerin yaptığı en güzel oyunlardan birisi arkadaşlar. Hemen şurada bir metin belgesi var. Metin belgelerini açmaya hiç gerek yok. Şurada PES iki bin on yedinin arkadaşlar şeyi var. Ayarları var. Şurada O B S Studio'nun şeyi var arkadaşlar. Kayıtları falan. Camtasia Studio dokuz arkadaşlar. sekiz de var. Durun bir göstereyim. Neyse gösteririm. Ee, Camtasia dokuz burada, Camtasia sekiz nerede derseniz de onu e, şuradan böyle araya geliyorsunuz. Windows sekiz kullananlar bilir sekiz nokta bir. Araya geliyorsunuz. Aradan e, yaparsanız bende çıkıyor. Ben burada olmadım çünkü e, Camtasia Studio dokuzu ben e, kullanıyorum. Ama yani Bandicam gibi değiştirdim. Tabii ki de Steam kullanıyorum arkadaşlar. Steam. Ee, bir, bir iki aydır girmiyorum ama bilmiyorum yani. Creativerse falan var. Onları da çok seviyorum. Ee, ben, ama yani girmiyorum. Ee, daha sonra BlueStack var arkadaşlar burada bir tane. Bunun ne olduğunu bilmeyenler varsa da ya bilgisayarınız işte e, telefondaki oynanan oyunları burada da oynayabiliyorsunuz. Daha sonra dediğim gibi şey ha şu ikisi yer değiştirmiş. Ee, burada bir tane PES iki bin on yedi var arkadaşlar. Çalışıyor. Hatta webcam var mı bilmiyorum da. Yok aynen webcam'i açmadım. Arkadaşlar diyorsunuz webcam'da video gelecek mi? Gelecek. Ee, ama işte nedense program program işte daha sonra ee, daha sonra şuraya bir gelelim.
Şunları bir şöyle atayım, atalım. Şurada bir geri dönüşüm var. Herkes olacak yani geri dönüşüm olmazsa olmaz. Büyümez geri dönüşümün. Ee, şurada bir tane arkadaşlar Windows sekizin kendine ait bir ne bilmiyorum artık bunu. Daha sonra burada küçük resimler için mesela e, küçük resim, bir tane küçük resim var içinde şu. Bak, bu Gole var bir tane. Gole'yi de sildim. Images şu öyle Minecraft şeyi. Ee, şurada bir tane texture pack var arkadaşlar. Bu texture pack'i kullanıyorum. Rex Pack. Yani şurada Camtasia Studio'nun e, videoları var. Burada klasör işte. Açalım. He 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 tamam, bunu anladım. Bu e, şey arkadaşlar e, videolar var. Hatta şimdi B Ü diye kaydedeyim. E, O B S'nin bu da arkadaşlar. İki tane O B S Studio'nun şeyi var. Neden ben de bilmiyorum. Daha sonra buraya bir bakalım. Anchor, yani kullandığım bilgisayarın kullandığım markası. Bu, bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Daha sonra şurada e, bu ekranın ana ekranda kullandığı fotoğraf. Bir tanesini kapatayım. Fotoğrafım bu. H D arkadaşlar bu. Ama nedense benim ekranımdan dolayı herhalde böyle çıktı. Değiştireceğim. Burada Minecraft var. Burada Allah'ın, annemin, babamın, e, tüm akrabalarının üstüne yemin edeyim ki G T A beş. Gerçek çalışıyor. Steam'den indirdim. Çalışıyor bakın. Her iddiasına varım ki çalışıyor. Hatta şimdi neden videosu gelmiyor derseniz de kasıyor. Minecraft'ta da kasıyor, bunda da. Ya, e, tüm şeylerim çok iyi ama nedense ekipmanlarım falan iyi ama nedense kasıyor. Yani Minecraft var burada bir tane. Hatta videolarda da. Burada mesela e, böyle bir şeyler var. Oyunlar falan var içinde. Burada da yine bilgisayar özel herhalde. Anchor. Daha sonra burada iki tane boş klasör var. Bunları neden yaptım dersen bilmem, öylesine yaptım. Ya Premium'un şeyi var. Eee ismini unuttum. Ne de? Ha, metin, metin belgesi var. Yanında bir tane daha metin belgesi var. Bunların içi boş değil. Ama özel şifrelerim var. E, bunda da aynı. Daha sonra bunu da bilmiyorum. Daha sonra bu var. Aslında ben bunu yapmıştım. Daha sonra sildim. Daha sonra A V S, A Z S Editor Video programı var. Bu şey değil, montaj programı. Öyle yükledim. Montaj diyorum da yani çok da montaj yapmadım açıkçası.
E, çünkü daha nasıl şey falan yaptığımın dersini almadım. Camtasia'dan çektiğim için Camtasia'nınkini kullanıyordum montaj olarak. Bunu da daha yani yükledim öyle. Daha sonra burada da aynı şekilde. Burada da intromuz var arkadaşlar. İşte bu bu benden size gelsin. Bu videonun başına büyük ihtimalle intro koymayı unutmazsam koyacağım. Ha tamam. Ee, bu ikisi burada da bir tane video var. Hatta şunu da şuraya bir atayım. Şimdi arkadaşlar, çektiğim programları söyledim. Ama ben yine de bir hatırlatma olarak söyleyeyim. Ee, şimdi ee, ha, şunu da alayım. Montaj yaptım program. Ha, bir de bu var. Şu anda kayıt yaptığım program. O neden burada yok derseniz ise de ya bilgisayar falan da yok aslında. Ee, hani şey olur ya, masa üstünde bilgisayarım diye bir şey olur. O da yok. Neden? İlk önce arkadaşlar neden olduğunu söyleyeyim. Ee, bilmiyorum, ben galiba yanlışlıkla bir tuşa bastım. Onlar masa üstünden kaldırıldı. Ee, şu e, alta da bakıyorum. Alta da koymadım. Öyle ya işim olmuyor zaten. Ee, neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. İşte bunlar da video çektiğim programlar. Bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Sağlıcakla, sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bye.